Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için otlu krep tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Krep tarifim için yarım demet dereotu kullanıyorum. Dereotunu ince ince olacak şekilde kıyıyorum. Mümkün olduğu kadar ince kıymaya özen gösteriyorum. Ne kadar ince kıyarsam tarifim içerisine o kadar güzel yakışacak. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Çırpma kabım içerisine 1 su bardağı ılık su, 2 su bardağı ılık süt ekliyorum. 1 adet yumurtayı ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile çırpmaya başlıyorum. 1 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tüm malzemelerimi ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanıyorum. Her zaman belirttiğim gibi unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebiliyor. Kontrol eklemeye özen gösterelim. Krep hamurumuzun akışkan olması gerekiyor. Hemen ince ince kıymış olduğum dereotunu da üzerine ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Hafif karıştırdıktan sonra üzerine unumun tamamını ekliyorum. Homojen bir kıvam alana kadar, akışkan bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Krep hamurumuzu hazırladık. Hemen sizlere de göstermek istiyorum. Bu kıvamı yeterlidir. Akışkan bir kıvam elde ettim. Hazırlamış olduğum krep tarifini rahatlıkla tavanın içerisine yayabilmek için ölçü kabımın içerisine alıyorum. Dilerseniz bu işlemi kepçe yardımı ile de yapabilirsiniz. Büyük boy tava kullanıyorum. Hemen tavamın tabanına çok az miktarda sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra peçete yardımı ile tüm yüzeyine gelecek şekilde yaymış oluyorum. Bu arada ocağımın ısısını orta dereceye getirdim. Hemen tavamın ortasından başlayarak krep hamurumu ilave ediyorum. Göz kararı krep hamurundan ilave ettikten sonra tavayı sağa sola sallayarak şeklini vermiş oluyorum. Üzerine kaşık yardımı ile bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağını kıyısına köşesine gelecek şekilde her tarafına yayıyorum. Saniyeler içerisinde krebin ilk yüzü pişmiş olacak. Hiçbir şekilde başından ayrılmıyorum. Kontrollü pişirmeye özen gösteriyorum.
Krebin ilk yüzü pişmeye başladı. Hemen kontrol etmek istiyorum. Kıyısının köşesinin aynı eşitlikte pişmesi için tavayı bir iki defa sallayabiliriz. Hemen ilk yüzünü çevirdikten sonra diğer tarafını da saniyeler içerisinde pişireceğim. Her tarafının eşit miktarda pişmesi için bir spatula yardımı ile sürekli çeviriyorum. Hemen diğer yüzünde kontrol ettikten sonra servis tabağım içerisine alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir şekilde kızardı. İlk yüzeyinde ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Sağa sola çevirerek krebimizin her tarafının eşit bir şekilde pişmesini sağladık. Yine aynı şekilde kıyısını köşesini peçete yardımı ile sildikten sonra krep hamurundan ekliyorum. Akışkan bir hamur olduğu için kolaylıkla tavayı sağa sola sallayarak krebin şeklini veriyorum. Ocağımızın ısısı mutlaka orta derecede olmalı. Aksi takdirde çok fazla dışı yanabilir, içi çiğ kalabilir. Kıyısına köşesine kaşık yardımı ile sıvı yağ ekledikten sonra kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tüm yüzeyinin dengeli pişmesi için spatula yardımı ile sağa sola çeviriyorum. Saniyeler içerisinde krebin ilk yüzeyi pişti. Spatula yardımı ile ters çeviriyorum. İlk yüzeyi piştikten sonra hemen krebimi ters çeviriyorum. Sürekli spatula yardımı ile çevirerek eşit şekilde pişmesini sağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde muhteşem bir şekilde kreplerimizi hazırlıyoruz. Yine peçete yardımı ile tavanın tabanını temizliyorum. Daha sonra krep hamurumdan tüm yüzeyine gelecek şekilde yayıyorum. Bu işlemi kepçe yardımı ile de kolaylıkla yapabilirsiniz. Tavayı sağa sola salladıktan sonra tüm yüzeyi eşit bir şekilde oluyor. Krep hamurumuzun ortasının çiğ kalmaması için sürekli spatula yardımı ile sağa sola çeviriyorum. Hemen altını kontrol ettikten sonra diğer yüzeyini çeviriyorum.
Tüm kreplerin her tarafı eşit bir şekilde kızardı. Hiçbir şekilde başından ayrılmıyorum. Sürekli ters düz yaparak tüm kreplerimi pişiriyorum. Pişirmiş olduğum krepleri servis tabağımın içerisine alıyorum. Hemen sizler için ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Dakikalar içerisinde harika bir krep tarifi hazırladık. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ben kreplerimi ortadan ikiye keserek üçgen şeklinde servis yapmayı tercih ettim. Hemen kreplerimi soğumadan sıcak sıcak servis yapmak istiyorum. Şahane görünüyor, pamuk gibi oldu. Hiçbir şekilde kreplerimde hamurlanma olmadı. Tüm yüzeyi dengeli bir şekilde pişti. Sizlere bir daha göstermek istiyorum. Kreplerim şahane görünüyor. Dakikalar içerisinde çok kolay, çok pratik bir kahvaltı tarifi. Dereotlu krep tarifi enfes oldu. Pamuk gibi hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Üstelik çok fazla sıvı yağ kullanmadığım için içerisine yağ çekme oranı çok az. Yine sizlerle birlikte çok lezzetli bir tarif hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.